Öncelikle Trabzon'a gidelim. 11'ler belli oldu, detaylar kendisinde. Hemen 11'leri dinleyelim, ardından da bir kez daha Antalya'ya döneceğiz.
Teşekkürler Burak Ölmez, sana ve konuklarına iyi yayınlar dileyelim tekrardan. Trabzonspor Alanyaspor maçı öncesi her iki takımın da kadroları belli oldu. Trabzonspor'un 11'inde aslında bizim gün boyu saydığımız muhtemel 11'den sadece tek bir değişiklik var. Teknik direktör Fatih Tekke Ernest Muçi yerine bu karşılaşmada Kazım Olaigbe'yi ilk 11'de tercih etti. Trabzonspor sahaya şu 11 ile çıkıyor. Kalede Andre Onana, savunmada Pina, Baniya, Okay Yokuşlu üçlüsü, yanlarında Mustafa Eskihellaç, önde Olay Folcarelli ikilisini görüyoruz. Sağ tarafta Zubkov, forvet arkası konumunda Augusto, solda Kazım Olaigbe, en uç noktada da Onuachu var. Savunmada özellikle Savic ve Batagov'un yokluğunda Baniya, Okay Yokuşlu ikilisini birlikte göreceğiz. Bu karşılaşmada iki bölgede bir mecburi değişiklik yapmak zorunda kaldı Fatih Hoca. Alanyaspor'un 11'i ise şu şekilde: kalede Ertuğrul var. Savunmada Lima, Aliti, Duarte üçlüsünü göreceğiz. Menyak, Hacı, Vankuyo, Makota, Ümit Akdağ, Muanza ve Hader Jonay 11 ile de Alanyaspor'un sahaya çıktığını söyleyelim. Orada da teknik direktör Pereira kadroda bazı değişiklikler yaptı. Ama Trabzonspor cephesine gelecek olursak özellikle Fatih Hoca'nın çok sayıda sakat ve cezalı oyuncunun yokluğunda 21 kişilik maç kadrosunu tamamlayamadığını, hatta iki kaleciyi kadroya yazmasına rağmen 21 kişilik maç kadrosunun tamamlanmadığını söyleyelim. Yedek kulübesinde çok fazla alternatifi yok Fatih Hoca'nın. Bakıldığında Onur Alp Çevikkan, Ahmet Doğan Yıldırım iki kaleci, iki genç kaleci var yedek kulübesinde. Edin Visca, Ernest Muçi, Ozan Tufan, Danilo Sikan, Cihan Çanak, Arif Boşluk ve Boran Başkan genç oyuncu maç kadrosuna dahil edildi. Bu maç özelinde maçın gidişatına göre muhtemelen Fatih Hoca'nın kulübedeki hamle şansları biraz daha sıkıntılı gözüküyor. Özellikle savunma bölgesinde yedek bir stoper oyuncusunun kadroda olmayışı dikkat çekiyor. Eğer bir ihtiyaç durumu söz konusu olursa Arif Boşluğu o pozisyonda kullanma ihtimali var Fatih Hoca'nın. Taraftarlara da değinelim son olarak. Tribünler bu karşılaşmada tamamen dolmayacak ama yine de azımsanmayacak sayıda taraftarın tribündeki yerini alıp takımlarına destek vermesi bekleniyor. Gün boyu hava Trabzon'da kapalıydı. Maç saatinde hafif de olsa bir yağış beklendiğini söyleyip sözü yeniden size bırakalım Burak Ölmez.
Yunus Emre Sel, ağzına sağlık, sağ ol, var ol, kolaylıklar dileyelim. Maçın başlamasına da yaklaşık 55 dakikalık bir süre kaldığını hatırlatalım. Antalya'ya uzanalım. Arkadaşımız Furkan Yıldız bizleri bekliyor Antalya'da da malum güzel bir havadan bahsetmişti. Arka tarafta hala denize giren vatandaşlarımız olduğunu görüyorum. Böylesine güzel bir havada bakalım. Maçın başlamasına az bir süre kala atmosfer, hava, detaylar nasılmış? Furkan kolay gelsin, söz sende.
Burak Ölmez, çok teşekkür ediyorum. Antalya'dan bir kez daha iyi hafta sonları yayınlar öncelikle. Dün Antalya'da aslında biraz daha soğuk ve yağışlı bir hava vardı. Fakat bugün gerçekten mükemmel bir hava var. Öğle saatlerinden itibaren de Antalya'daki vatandaşlarımız bu güzel ve güneşli havanın tadını çıkartmaya devam ediyorlar. Takvim yaprakları 8 Kasım 2025'i gösterse de Antalya'da denize girmeye devam eden vatandaşlarımız da var. Biz maça geçelim. Bu akşam hem Antalyaspor hem de Beşiktaş için çok ama çok önemli bir mücadele. Siyah beyazlar özellikle şampiyonluk yarışının ciddi anlamda uzağında kalmış durumda. Liderin 12 puan gerisinde bu akşam Antalyaspor deplasmanında Beşiktaş sahaya çıkacak ve artık Süper Lig'de çok da puan kaybına tahammülü yok Beşiktaş'ın. Bu camianın üzerindeki kara bulutların dağılması için özellikle bir galibiyet serisine çok ama çok ihtiyacı var Beşiktaş takımının ve biraz moraller bozuk elbette. Özellikle Fenerbahçe derbisinde 2-0 yakalanmasına rağmen kaybedilen bir 3 puan 3-2'lik mağlubiyet akabinde yine aynı gün geçtiğimiz hafta pazar günü genel kurulda yaşanılanlar biraz Beşiktaş takımı, Beşiktaş camiası çok iyi günlerden geçmiyor. Yine aylardan Kasım, yine Beşiktaş camiasında ciddi anlamda umutsuzluğun hakim olduğu günleri, dönemleri yaşıyoruz. Bu akşam tek bir hedef var elbette, Antalya deplasmanından 3 puanla dönmek ama kolay değil. Çok eksikle geldi buraya Beşiktaş. Elbette teknik direktör Sergen Yalçın'ın eksikliği özellikle çok ama çok hissedilecektir. Sergen Hoca cezalı olmasına rağmen bu arada dün takımla birlikte Antalya'ya geldi. Bu akşam karşılaşmayı tribünden takip edecek. Takım kaptanı Orkun Kökçü yine derbide kırmızı kart gören isimlerden birisiydi. 2 maçlık cezası var. Bu akşam Antalyaspor deplasmanında ve milli ara dönüşünde Samsunspor maçında Orkun forma giyemeyecek ve aynı şekilde sarı kart cezalısı olan Emirhan Topçu da bu akşamki maçta yok. Ek olarak da Beşiktaş'ın Portekizli yıldızı Rafa Silva da bu akşam maç kadrosunda olmayan bir diğer önemli isim. Peki nasıl bir kadro tercihi bekliyoruz teknik heyetten, teknik direktör Sergen Yalçın'dan? Bu akşam beklediğimiz muhtemel 11 şu şekilde: kalede Ersin Destanoğlu, dörtlü savunmanın sağ tarafında Gökhan, solda Rıdvan Yılmaz, stoper ikilisinde ise Thiago Jalo ile beraber Udokai'nin maça başlamalarını bekliyoruz. Orta sahada ise Salih Uçan ve Wilfred Ndidi. Hücum bölgesinde ise sağ önde bugün Cengiz'i bekliyoruz. Solda El Bilal Toure, merkezde Rafa Silva'nın yokluğunda tıpkı Kasımpaşa deplasmanında olduğu gibi yine Václav Çerny'yi tercih etmesini bekliyoruz Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın ve en uçta ise Tammy Abraham 11 ile siyah beyazların bu akşam Antalyaspor deplasmanında sahaya çıkmasını bekliyoruz. Ev sahibi ekip Antalyaspor için de elbette çok ama çok önemli bir mücadele. Lige iyi bir başlangıç yapmasına rağmen sonrasında biraz dalgalı bir performans, bir teknik direktör değişikliği ve Erol Bulut'la birlikte geçtiğimiz hafta ilk galibiyetini almıştı Akdeniz ekibi. İstanbul deplasmanında Eyüpspor'u 1-0'lık skorla mağlup etmeyi başarmışlardı. Bu akşam Beşiktaş karşısında onlar da alacağı 3 puanla birlikte hem milli araya moralle girmek hem de ligde bir galibiyet serisi yakalamayı amaçlıyorlar. Önemli eksikler var. Ev sahibi ekipte de Safuri sarı kart cezalısı olduğu için bu akşam Beşiktaş'a karşı forma giyemeyecek ve yine Erdoğan Yeşilyurt'ta sakatlığı sebebiyle bu akşam Beşiktaş'a karşı forma giyemeyecek olan bir diğer önemli isim Akdeniz ekibinde. Mücadele saat 20'de başlayacak. Çok güzel günlük güneşlik bir hava Akdeniz'de, Antalya'da ve futbol severleri de çok keyifli bir 90 dakika bekliyor elbette. Biz gün boyu ilerleyen saatlerde buradan Antalya'dan tüm yansıyanları yine A-Spor'da aktarmaya devam edeceğimizi belirtelim ve sözü tekrardan size bırakalım. Burak Ölmez.
Furkan, ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz aktarmış olduğun bilgiler için. Kolaylıklar dileyelim. Ya sahiden Kasım'ın 8'i, havaya bakın, insanlar denize giriyor. Hoş, Antalya zaten her zaman için
Ya orada
Her zaman öyle, evet.
böyleydi de biz İstanbul'da bu haldeyken orayı görünce de tabii insan bir imrenmiyor değil. Hoş, İstanbul'da da mevsim normallerinin üzerinde seyreden bir hava var.
ben de gidecektim. Bugün de öyle. Burası da güzel de ben de gidecektim. Ben genelde hep ara tatilde gidiyorum. Eş tarafından dolayı. 2-3 dönemdir, 2-3 senedir Kasım'da oradayım. Bütün gün denizdeydim valla.
Girilir vallahi, mis gibi hava.
Müthiş. Güneş oldu mu sıkıntı yok zaten. Rüzgar biraz oldu mu biraz şey yapıyor. Şimdi baktım.
Suda hala yazın vermiş olduğu sıcaklık vardır.
Tabii tabii. Su şu an nasıldır biliyor musun? Sen daha iyi bilirsin. Bodrum suyu.
Estağfurullah. Tabii tabii tabii.
Yani Bodrum'un suyu. Yani Ege'nin suyu gibidir şu an.
Keyiflidir, keyifli abi şu anda.
Yazın olan Ege'nin suyu gibidir. Hakikaten ülkenin her yeri cennet. Hele oraları falan kışın mışın yani müthiş.
İnanın hamaset yapmak için söylemiyorum. Nasip oldu bir şekilde dünyanın birçok bölgesini görmek kısmet oldu.
Tabii.
Türkiye gibi bir coğrafya çok ender yerde var.
Yok.
Doğru.
Alpler mi diyorsunuz? Ya vallahi menbahı Karadeniz yaylaları. Ya da denize girmek için İtalya'da ne bileyim Sardunya mı? Menbahı Göcek sahilleri, Marmaris, Göcek, Fethiye oralar.
Göcek, Ege tabii.
Ya da ne bileyim yani kanyonları mı görmek istiyorsunuz Amerika'da? Benzeri Güneydoğu Anadolu'da da var. Gidin oraları öncelikle keşfedin ki insanlık doğduğu yer
Her şey var ya.
Tarih başlangıç.
Şanlıurfa, Göbekli Tepe neredeyse oraları keşfedin. Hiç başka bir yere ihtiyaç duymazsınız.
Kesinlikle.